Kaldıralım mı?
Hadi bir daha.
Bir daha kaldıralım. Kenan gel yanıma. Oğuzhan.
Yapacağız mesela şunu. Tut bakalım. Ben de sana yardım edeyim. Oo, çok güzel. Çok güzel oldu. Bir de altını boyayalım. Şimdi biraz boyayalım, kuyruğunu boyayalım. Balığın kuyruğu. Hop. Aferin. Oldu. Aferin.
Gel, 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 gel.
Şimdi kuyruğunu boyuyoruz. Aferin. Bitti. Gel. Yok, böyle tutacağız. Bir dakika. Bak böyle. Böyle.
Engeller Haftası kapsamında aslında sanatın bir engel, hiçbir şey engel olmadığını göstermek amacıyla Yeşil Fırça adı projesi adı altında özel eğitim okullarında bu tip hani çocuklarla birlikte aslında grafiti olarak bilinen mural sanatının hep birlikte yapabileceğini, engelsiz şekilde yapabileceğini göstermek adına böyle bir organizasyon tertip ettik. Çok da güzel çocukları eğlenerek, bir emekleri olarak, yarın bir gün hafızalarında bir yer edinerek böyle bir iz bırakmak istedik.
Aferin, bitti. Aferin sana.
Bu tip sosyal sorumluluk projeleri adı altında da insanlara daha çok sanatı sevdirme amacındayız.
Evet, benim adım Mustafa. Soyadım Yıldırım. Bu okulda okuyorum. Lise 11 öğrencisiyim. Bu okulda memurum. Sıkıntım yok. Bu işleri de ben hocalara yaptırıyorum, yaptırıyorum. Resimleri biz yaptık elhamdülillah. Adım böyle. Bu okulda çok memnunum. İnşallah mezun olma diye dua ediyorum ama mezun olacağım inşallah. Mezun olduktan sonra Allah kerim.
Mustafa, hadi. Resim çekilecek, seni bekliyoruz.
Bu tür etkinliklerde daha iyi olmasını çok istiyorum. Gayet de iyi. Dediği gibi bu sene biraz bir senemiz kaldığı için seneye Allah kerim bitirdiği zaman okulumuzda ne olacak bilmiyorum daha.
Peki çocuğunuzun böyle bir etkinliğe katılmasından mutlu musunuz?
Çok mutluyum. Çok, o kadar çok mutluyum ki yani kendini aşmasını çok istiyordum. Çok şeydi ama açıldı da Mustafa'nın dediği gibi hocalarımızın gayet çok desteği var. Hani annelik olsun, babalık olsun gibi değil. Abla abi gibi çok destek oldukları için çok teşekkür ediyorum bütün hocalarımıza.
Ne gibi değişimler görüyorsunuz çocuğunuzda?
Benim oğlum şöyle söyleyeyim, bazı etkinliklere girmeyi sevmezdi. Mesela oyun oynamayı, hani kimseyle temas kurmayı fazla sevmez ama bu liseye başladıktan sonra gayet güzel oyunlar oynuyor, etkinliklere katılıyor, şiirler okuyor, türküler söylüyor. Bu beni çok mutlu ediyor.
Bu Yeşil Fırça Projesi kapsamında başlatılan bir resim çalışması. Tabii bu resim çalışması bizim çocuklarımız için ayrı bir önem taşımaktadır. Özel eğitim öğrencileri olduğu için özellikle sosyal anlamda kendilerini ifade etmeleri için resim, müzik gibi sosyal dersler, etkinlikler bu çocukların hayatında çok anlamlı değişikliklere neden oluyor. Özellikle resimle uğraşan öğrencilerimizin iletişim becerileri daha somut hale geliyor. Bir arkadaşlarıyla iletişimleri daha güzel, anlamlı hale geliyor. Çünkü somutlaştırıyor içindeki duyguyu. Yani bu bakımdan önemli bir etkinlik diye düşünüyorum.
Altında hocam şey yaptık. İşte bu sanat engeli olmadı. Her yerde olabilecek. İnteraktif bir çalışma yaptık.
2012 yılında sıra dışı hayatta. Tamam.
Ben bu hocam tahmin
Ya işte gideceğiz dediler ya.
Anladım.